Kış yağışları özellikle e, tabii istediğimiz gibi gelmediği için e, bölgesel ve tarlaya ve yöreye göre de çok fark etti. E, o e, sıcaklıkların bu dediğimiz kritik periyotlarda, yani e, süt olum devresi dediğimiz danenin iriliğini, yağ oranını ve benzeri şeyleri e, etkileyen bir dönem. Oldukça arkasında veya e, tam tabla teşekkülünde sıcak oldu, arkasından çeklenmede yine sıcak oldu. Arkasından süt olum devresinde yine sıcak oldu. Hatta e, kışın böyle e, farklı geçmesine yörelere göre ekim tarihleri değişti. Mart ayında ekenler oldu, Mart sonunda ekenler oldu, Nisan başı ekenler oldu, Nisan ya sonra yağışlar yağdı Nisan ortasında. Hani Mayıs ayına kadar böyle bir dalgalı ekim oldu. Yani ayçiçeği değişik periyotlarda kuraklığa yakalandı. İşte bu kuraklık sürecinin oldukça uzun olması bu yıl gerçekten verimleri oldukça etkiledi. Neredeyse bazı tarlalarda biçilemeyecek kadar çok küçük tablolar, çok büyük verim kayıpları var. Şimdi kaçırdığımız nokta var. O güzel duruyor şu anda tarlalar ama onların bir defa yağ oranları düşecek, süt olum devresinde etkilendiği için. Bir diğer önemli nokta, yani kaçırdığımız nokta, ya işte geçen seneki verimleri belki alacak yine o dediğimiz tarlalar ama e, e, düzgün yağmur gitseydi, şey olsaydı şu anlar onların verimleri şu an iki katı olacaktı. Yani oradan da bir kaybımız var. Kuraklık stresi en önemli şeylerden bir tanesi kuraklık stresi. Tabii yağış çok daha önemli. Aslında süt olum devresinde yağış da istemiyor ayçiçeği. Yani tam yağışı daha güzel balda kaymak ama e, bir bulutlu hava, bir poyraz rüzgar, şöyle serin bir rüzgar o dönemi, yani içindeki suyunu Üç günde değil de bir haftada kaybetmesi. Yani yavaş yavaş, çünkü bu sefer e, suyunu çabuk kaybederse e, çabuk kuruyor ve e, doğal olarak yağ oranı ve kabuk oranı artıyor. E, o nedenle istediğimiz kalitede de veya e, yağ oranında bir ürün elde edemiyoruz.
Öyle değil mi biraz? Doğru değil mi kızım? Yanlış değil mi benim sözüm? He? Yani öyle oluyor. Aynen devam ediyor. Bu sene işte sezona başladık. Başladık fakat e, bu sene tabii çok aşırı kuraklık sebebiyle kırk üç dereceye ne dayanır yani insanlar dayanamıyor. Bu sene şu anki biçtiğimiz yaklaşık olarak şimdi arkadaşım ölçüyor yağ oranını. Yağ oranı çok düşük. Yani şu an kırk bir yağ oranı bulan rekor sayılıyor. otuz dokuz otuz sekizlere kadar yağ oranı iniyor. Geçen yıla göre çok büyük fark.
Yağış olmadığından dolayı şey düşük o verimler düşük yani çok.
Hı hı. Nasıl geçti bu sene peki?
Vallahi bu sene gündemlerden dolayı iyi değil yani.
Çok mu sıcak oldu? Çok mu kurak oldu?
Aşırı sıcaktan dolayı yandılar. Aşırı sıcak şu anda olduğundan dolayı yandı.